Duyma yetisini kaybeden bir kardeşimiz yirmi bin beş yüz dolar tutuyor tedavisi ve S G K karşılamıyor. Sayın Vekilimiz Sosyal Yardımlaşma Vakfı'ndan bütçe çıkartıp o tedaviye gördürtüyor, o cihaz takılıyor ve şu an duymayan, sekiz yaşındayken duymayan sayın kardeşimiz üniversite mezunu şu an duyuyor. Yanımızda Şevket, buyur, seni sahneye alalım.
Sağ olasın. Ne kadar güzel bir
Panoyu çevirir misiniz panoyu? Başkan siz de.
Başkan, çok geldiniz. Evet, buradayız.
Evet, ben
Bir daha alalım. Evet.
Şevket artık duyabilir. Duyuyor musun Şevket? Allah bana bak maşallah. Ses de duydu.
Denedik yani ona göre.
Baktık, test ettik, onayladık biz de. Şu güzelliğe bak.
Sosyal devletin yapması gerekeni.
<laughs> Tabii ya.
Ne bölümünden mezun?
Şevket, al bakalım. Sen de bir şeyler söylersin şimdi.
Öncelikle yedi yaşında havale geçirdiğimden dolayı az şey oldum. Kulaklarım, iç kulaklıklarım yandı. Burada da Turhan abinin sayesinde tekrar hayata bağlandığım için Turhan abiye çok teşekkür ederim. Birazcık da heyecanlıyım tabii.
Benim için muhteşem bir sürpriz oldu. Gerçekten çok duygulu bir an. Ben Şevket'i sokakta görsem tanımazdım. Bu haberi de hatırlamıyorum doğrusu. O kadar çok buna benzer şeyler gelmişti ki milletvekili olduğum dönemde. Tabii bunu ben yapmadım, siz yaptınız. Millet yaptı. Dolayısıyla ben bunu kendime değil, size verilmiş bir paye olarak görmek istiyorum. Bunu lütfen böyle kabul edin. Şimdi o dönemde Şevket duyabilecek haberi vardı. Sandıklar açıldıktan sonra da iktidar milletin sesini duydu ve koltuğu terk etti haberini göreceğiz hep beraber. Bundan kimsenin şüphesi olmasın.
Önümüzdeki seçimler doğruyla yanlışın, güzelle çirkinin, iyiyle kötünün, demokrasiyle otokrasinin seçimi olacak. Ve ben inanıyorum ki akşamın bu saatinde pırıl pırıl duygularla, heyecanla çarpan yüreğinizle bu salonu dolduran sizler sandığa gidecek, oylarınızın kalbine mührünü vuracak ve demokrasiyi bu ülkede yeniden payidar yapacaksınız. Çok teşekkür ediyorum hepinize.
Ben de Akhisar'dan zahmet edip gelen Şevket'e, Londra'dan gelen Sayın Vekilimiz Turhan Çömez'e çok teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık. Sizlere de buraya geldiğiniz için çok teşekkürler. Hepinize iyi akşamlar.
Şöyle bir ricam olabilir mi sizden? Ee, bu toplantıları Türkiye'nin de duyması lazım. Türkiye'ye de umut olması lazım bu toplantıların.